Kunna linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli. Sallu ala şefii zunubina ve kurrati ayunina Muhammed. Allahümme salli. Allahümme inni e'udhu bike min hemezati'ş-şeyatin ve e'udhu bike rabbi yahdurun. Hassantukum bil hayyil kayyumillezî lâ yemutu ebeda ve defa'tu ankum su'e bila havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ve elhikna bis salihin. Selamu aleyküm cemiyan ve rahmetullah ve berekatuhu. Hepiniz hoş geldiniz. Safalar getirdiniz, meclisimizi mamur eylediniz. Evet, bugünkü sohbetimizde <clears throat> Allah'ın izniyle duaları müstecap olan kimseler, onda kalmıştık. <clears throat> Oruçlunun yapmış olduğu, iftar anında yapmış olduğu dua, Allahu Teala onu kabul eder. Yine evladın salih olan, veledü salih, salih olan evladın anne ve babasına öldükten sonra yapmış olduğu dua. Ve yine Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla yapılan dualar. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam, Yunus Aleyhisselam'ın duası neydi? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu tesbih ile yapılan dualar geri çevrilmez. Resulullah Efendimiz Aleyhisselam buyurdular ki, Zinnun'un duası, Batnül Hut, balığın karnında yapmış olduğu dua. Allahu Teala bakın ayeti kerimede buyuruyor. Ve nâdâ fi'z-zulümât. Karanlıklar içerisinde Allah'a nida etti. Yani dua. Ve nâdâ fi'z-zulümât. Nedir o? La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Allah'tan başka ilah yoktur. O noksanlıklardan münezzehtir. Muhakkak ki ben zalimlerden oldum diye Yunus Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bu dua. Bu dua ile kişi dua ederse Allah'ın izniyle müstecab olur, kabul olur. Kişi bu tesbihi secdede yapabilir. Yani Namazın içinde yapabilir. Çünkü bu Kur'an'da geçen ayet-i kerimedir. Kur'an ve hadis-i şeriflerde varit olan lafızlarla dua edilebilir namazın içerisinde. Namaza herhangi bir zarar vermez. Resulullah Efendimiz فَاِنَّهُ لَمْ بِهَا رَجُلٌ مُسْلِمٌ فِي شَيْءٍ قَطُّ اِلَّا اسْتَجَابَ اللّٰهُ لَهُ. İşte bir kul bu duayla dua eder de ondan sonra ardından duasını yaparsa Allah ona icabet eder. Yani o şeyi söyleyecek: La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Bu şekilde 41 defa bunu tekrarlasın kişi, daha mücerrep olması, tesirli olması adına. Ondan sonra bu duayı yapmasıyla Allah'ın izniyle duasına icabet edilir. Evet. Uykudan uyanan kimse Rabbini zikrettikten sonra yapmış olduğu dua. Yani uykudan uyanan bir kişi Rabbini zikrediyorsa onun da onun peşinden yapmış olduğu dua da makbuldür. Davetül muzdar, darda olanın yapmış olduğu dua. Darda olan, zor durumda olanın yapmış olduğu dua. Hac, umre ve Allah yolunda yürüyen murabıtlar, Allah yolunda yürüyen murabıt, Allah yolunda cihad eden mücahitlerin yapmış olduğu dua. Evet. Yine dua mahalleri, dua mahalleri. Semiallahu limen hamideh Rabbena lekel hamd. Bunu dedikten sonra yapılan dua. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam biliyorsunuz bundan sonra dua yapardı. Hatta meşhur bir şey var, hadisi şerif var. Rabbena lekel hamd hamden kesiran tayyiben mübareken fih. Bir kişi bu duayı yaptı. Resulullah Efendimiz şeyi bitirdikten sonra, namazı bitirdikten sonra o duayı kim yaptı dedi rükudan doğrulurken. Semiallahu limen hamide Rabbena lekel hamd dedi. Sonra hamden tayyiben kesiran mübareken fih dedi. Resulullah Aleyhisselam namaz bittikten sonra o tabi o tesbihi işitti Resulullah Aleyhisselam. Dedi ki bu duayı kim yaptı?
Şimdi sahabe söyleyecek, çekiniyor, acaba bir kusur mu işledim, bir yanlış mı yaptım diyerekten bir şey söylemiyor. Resulullah Efendimiz buyurdu ki ben 70'ten fazla melek gördüm ki bu duanın, bu tesbihi yapanın sevabını yazmakta birbirleriyle yarış ediyorlardı. Onun sevabını yazmakta birbirleriyle yarış ediyorlardı. Evet. Kunuttan sonra yani feyucheru bi dua yerfu yedeyhi ve yuemminu min halfihi. Kunuttan sonra biliyorsunuz Ramazan-ı Şerif'te Maliki, Hanbeli mezheplerinde şey yapılıyor. Eller açılıyor, dua ediliyor o şeyden sonra. Kunuttan Allahu Ekber dedikten sonra. Evet. Orada Allahümme ehdini fîmen hedeyt. Bu duayı yapmak ve yine aynı şekilde amin demesi cemaatin. Dikkat ederseniz amin diyor cemaat ama tabi Hanefi mezhebine göre amin demeyecek. Hanefi mezhebinde amin demeyecek. <clears throat> O sükût ederek, susarak şey yapacak. Duayı kalbinden amin diyecek. Ha, hutbede de aynı şekilde bakın. Hutbede de şimdi bakıyorsunuz Hanefi imamları artık bilmediklerinden mi, şeylerinden mi bakıyorsunuz efendim hutbede sesli olarak dua yapılabilir ama bu şey hususunda cemaati uyarmak güzeldir. Yani Hanefi olan kimseler benim bu duama içinden amin diyerek icabet etsin gibi bu yollu söylemek, bu şeyli söylemek elbette ki şeydir, faydalıdır yani. Cemaat duaya o şekilde şey yapmasın, icabet etmiş olmasın. Evet. <clears throat> Evet. <clears throat> Ramazan-ı Şerif zikir ayıdır. Ramazan zikir ayıdır. Yani insan bu ayda zikretmeyecek, ne zaman zikredecek Allahu Teala Hazretleri? Çok bereketli, çok kıymetli bir ay. Onun için bu ay zikir ayıdır. <clears throat> Buyruluyor ki <clears throat> kim dünyasının huzurlu olmasını ve ahiretinin af edilmesini, yani ahirette af olunmayı istiyorsa o kimse zikirle meşgul olsun. Zikir, tabet. Zikir. Zikrin bir takım faydaları vardır. Nedir onlar? Ulema bunu beyan etmiş. Yaklaşık olarak 78 faydası vardır denmiş. 78 faydası vardır Allah'ı zikretmenin. Bunların bir kısımlarını burada saymışlar. İnşallah biz de zikretmiş olalım. Şeytan <clears throat> zayıf olur. Yani o kişiye musallat olmakta kuvveti gücü zayıflar. Zakir olan bir kişi şeytana karşı kuvvet kazanır. Onun vesvesesine karşı şey olur yani. Onun vesvesesi zayıflar. Bir insan çok vesveseye müptela oluyorsa o kimsenin kalbi zikirsiz kalmıştır. Zikir olmayınca ne diyor? Allahu Teala Hazretleri ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyid lehu şeytanan fehuve lehu karin. Kim Rahman'ın zikrinden göz açıp kapayıncaya kadar gafil olursa biz ona şeytanı musallat ederiz. Göz açıp kapayıncaya kadar bakın. Yani bakın İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki zikirden gafil olan bir kişiyi yumurtanın sarısını, beyazı, sarısını nasıl kaplıyorsa o şekilde kaplar. Onun için zikir gereklidir. Zikrullah Allah'ı razı eder. Gam, hüzün, kederi giderir. Kalbi ve bedeni nurlandırır. Zikir, zikrullah kalbi ve bedeni münevver kılar. Rızkı çok olur zikreden, zakir olan kişi yeclibur rizka. Allah yani rızkı çeker, rızkı celbeder zikir. Allah'ı zikreden, zakir olan bir kişi gerçek manada zikrediyorsa fakir olmaz Allah'ın izniyle.
Kul kıyamet gününde pişmanlıktan korur. Pişmanlıktan korur. Bakın Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu cennet ehli cennete girdikten sonra cennet ehlinin halini sorar. Haliniz nasıldır? Cennet ehli der ki nasıl olsun, yiyoruz, içiyoruz, bütün istediklerimiz karşılanıyor. Çok memnun olurlar. Ama bakın ona rağmen dikkat çekici bir detay var. Cennet ehli mahzun olur, hüzünlü olur. Ya cennette kurtulmuş ama yine de hüzünlü. Niçin? Nasıl oldu da ben Allah'tan gafil oldum? Dünyadayken ben Allah'ı nasıl unuttum ya diyecek. Cennet ehli bile üzülecek zikirsizlikten dolayı. Allah'ı zikretmediğinden dolayı. Cennet ehli bile pişmanlık duyacak. Ya. <clears throat> Meclisü zikr. Evet, burada kalmış olalım inşallah. Ezan-ı Muhammediye okunuyor. Evet. Gerçi şu anda bir dakika var vaktin dolmasına. Oğlum bir dakika var, orucunuzu açmayın bak. Bir dakika var.